Burası Tortum ilçesine bağlı olan Pehlivanlı Köyü. Bizim için hazırlıklar yapmışlar. Güne kahvaltıyla başlayacağız. Bakalım Erzurum'da kahvaltıda ne yeniyor? Pehlivanlı Köyü'nde bizi neler bekliyor? Hadi gelin birlikte görelim.
Kenardan geçeyim aman aman. Yol sizin olsun bir tanem aman. Avlular içeyim aman aman.
Fatma teyzeciğim, ses geldi. Canım, ne yapıyorsun sen? Ay kolay gelsin.
Sağ olun, domates topluyorum.
Burası mis gibi kokuyor. Domates kokuyor, salatalık kokuyor.
Salatalık, biber topluyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi misin?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Oo, senin mi bostan?
Bostan Hediye bacımı.
Heh.
Ben de ona yardım ediyorum. Bugün irgat geldim ona.
Irgat mı geldin? <laughs> Ay çok tatlısın.
Evet.
Ne zaman ektin domatesleri?
Domatesleri Mayıs ayında ektik.
Şimdi topluyorsun.
Şimdi topluyoruz.
Ay ne güzel. Kullandıkları her şeyleri kendileri yetiştiriyorlarmış.
Evet.
Domates, salatalık, biber ne kullanıyorsanız. Ki buğdayınız da öyle değil mi?
Hepsini. Evet.
Kulağıma öyle geldi.
Buğdamız, ekmeğimiz, her şeyimizi kendimiz yetiştiriyoruz.
Doğal. Ay.
Doğal.
Şöyle bir bunu yarmak lazım.
Bunu böyle bıçakla yarıyoruz, içine tuz atıyoruz, güneşte bunu kurutuyoruz. Bunu da kışın hem salatasını yapıyoruz hem de yemeklerde kullanıyoruz.
İştahım açıldı ne?
Amanını gel gel gel.
Bu domatesin kokusunu artık bulabilmek çok zor. Her yerde yok gerçekten. Domatesin kokusunu özlüyoruz artık. Canım bir taraftan da topluyor. O zaman domatesleri, salatalıkları, biberleri birlikte toplayalım.
Evet.
Sonra ne yapalım?
Sen de bana yardım et, sonra da Hediye kızımın yanına gidelim değirmene. Un, değirmene gidelim, orada un yapıyor, onu da görelim.
Değirmene. Seninle çok iyi anlaşacağız.
Anlaşırız.
Harika. Birbirinden güzel lezzetler için öncelikle malzemelerimizi, doğal malzemelerimizi toplayalım. Sonra da Hediye teyzemin yanına gidelim.
Evet.
Sonra da bir güzel kahvaltı sofrası hazırlayalım.
İnşallah anlaştık.
Anlaştık mı? Çok tatlılar. O zaman hemen toplamaya başlayalım.
Hey hey
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Oo.
hey, kenardan geçeyim
Hediye teyzem. Ay canım hazır bekliyor.
Evet.
Ne haber?
Geldiniz. İyiyim. Siz de
Şunları koyalım sepetimize. Harika. İşte değirmende un öğütülüyor. Burası serinmiş.
Evet.
Sen şanslı yere geçmişsin, iyi yere geçmişsin.
Serin evet. Doğru.
Değil mi? Erzurum yanıyor. Hep kışın gelmiştim. Hep karlar altındaydı. Bu sefer sıcak, güzel. Gidelim mi?
Gidelim.
Değirmene gel. Oo, harika mısır unu mu bu?
Mısır unu evet.
Ay çok güzel. Kaç ay değirmencilik yapıyorsun?
Sekiz ay yapıyorum.
Sekiz ay.
Evet.
Sekiz ay yapıyor.
<laughs>
Canımsın, ne kadar un öğütüyorsunuz sekiz ayda?
Sekiz ayda on ton buğday, beş ton mısır, ondan sonra üç ton arpa unu, iki ton da kavut var bizde, onu öğütüyoruz burada.
Allah bereket versin.
Amin.
Allah çalışana versin.
Allah. Amin. Allah razı olsun.
Gerçekten kavut dediğin nedir?
Onun da çorbası yapılır, ondan sonra hastalara çok şifadır. Çocuklara mama olarak tüketiyorlar şimdi.
Mama mı yapıyorlar?
Evet, mama yapıyorlar ondan, çocuk maması.
Sende var mı? Bebek.
Var bende. Yok, bebek torunlar geliyor benim ikiz. <laughs> Ha, evet.
İçiz, geliyorlar. Allah tamamını erdirsin.
Amin. Allah razı olsun.
Şimdi biz buradan mısır ununu alalım.
Evet.
Çünkü Erzurum'da Karadeniz mutfağının esintisi vardır.
Tamam.
Ve çok farklı yaparlar, kuymak yaparlar.
Tamam.
Peki kuymak nasıl yapılıyor? Mısır ununu alalım.
Unumuzu alalım, gidip yapalım orada da.
Heh. Başka bir şey yapacağız mı?
Horis yapalım, bir de ona da buğdunu alalım buradan, yani o da değirmenimizde öğütülüyor.
Horis.
Ha.
O zaman malzemelerimizi alalım. Aynı domates salatalıkta olduğu gibi horis yapalım.
Evet. Tamam.
Horis nedir? Nasıl yapılır? Birlikte görelim.
Amanını gel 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 aslan Mustafa aman. Haydi gel gel garip baş.
Kuymakla horis.
Amanını gel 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 aslan Mustafa aman. Haydi gel gel garip.
Oo! İki tane kardeşi yanıma aldım. Biri sağımda, biri solumda. Orada hazırlıklar yapılmış. Canlarım merhaba. Ay çok tatlılar. Burası aynı zamanda mesire alanı olarak kullanıyormuş. İnsanlar kahvaltıya geliyorlar, yemeğe içmeye geliyorlar. Çaylarını, kahvelerini içip keyif yapıyorlar ama öncesinde ben de kahvaltı için geldim. Hanımların yanına gidiyorum. Canlarım ne güzel hazırlanmışlar. Ay. Selam. Ay çok güzelsiniz. Ay annemler var. Selam. Canım burası kahvaltı sofrası için değil mi? Çok güzel. Sizi o zaman Hediye teyzeciğim, Fatma teyzeciğim böyle alayım ben.
Tamam.
Unu alayım. Siz şöyle buyurun istirahat edin. Biz de burada kuymak yapalım, horis yapalım. Şöyle uzatır mısınız? Şunu da lütfen. Evet. Oo, köy ekmekleri yapılmış. Ay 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 ay. Ay. Hmm, mis gibi kokuyor, mis gibi.
Nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol siz.
İsmin nedir?
Semiye.
Semiye.
Hı hı.
Horis yapıyoruz.
Evet.
Horis benim bildiğim kadarıyla zaruret tatlısı da diye biliniyor, değil mi? Erzurum'da mesela yokluk zamanlarında, savaş döneminde yapılan bir tatlıymış.
Onu ben bilmiyordum.
Bilmiyorsun.
Hı.
Öğrendik, güzel oldu.
Evet.
Şimdi kahvaltılarda özellikle yapıyorsunuz.
Evet.
Neler kullanıyorsunuz Horis'te?
Kaymak, tuz, un, peynir.
Evet. Peynir.
Evet.
Civil mi?
Civil.
Oo, civil peyniri olacak. Peynir helvası gibi.
Evet.
Harika. Değil mi anneciğim?
Zaten peynir helvası.
Peynir helvası diye de biliniyor.
Peynir helvası, evet.
Bol kaymak kullanıyorsun.
Evet.
Oo. Bunu ne kadar karıştıracağız? Orada kaymak var. Başka ne var?
Bir şey yok, tuz.
Sadece kaymakla tuz var.
Tuz, evet.
Ne kadar şu an göz göz olmuş?
Bu he, göz göz oluncaya kadar karıştırdıktan sonra ununu vuracağız şimdi. Bak, evet, beyaz un.
Un, beyaz un. Harika. Oo.
Ondan da kavurun. Kızarıncaya kadar kavuracağız.
Hı hı.
Ondan sonra soğutup biraz peynirini katacağız.
Harika. O zaman yapmaya devam ediyoruz. Burada karışımlar. Mısır unu ilave edildi.
Karışımlar. Evet, ilave edildi. Şimdi birazcık kızartıp su ilave edip yağını çıkaracağız.
Oo.
Ondan sonra kullanmıyoruz.
Kuymakta siz peynir kullanmıyorsunuz. Hı hı. Böyle uzatır mısınız?
Bazen ha, ona aslında mıhlama diyorlar.
Uzamıyor tabii peynir olmayınca.
Bu bizim kuymağımız.
Hı hı.
Böyle sade peynir, çeçil peynir de katıyoruz bazen. Hani e, yöresel değişiyor. Biz böyle yapıyoruz.
Çok güzel. Kahvaltılarda mutlaka var.
Evet var.
Öğlen yenir, akşam yenilir. Öyle çatalla falan yenilmez. Ekmeği banacaksınız, değil mi?
Evet.
Muhteşem.
Evet.
Hii. Suyumuzu da ilave ettik.
Şöyle. Evet, suyumuzu ilave ediyoruz. Şey çıksın diye, yağını çıkarsın diye.
Oo. Ne kadar mısır ununa ne kadar su koymak lazım? Göz kararı mı yapıyorsun?
Göz kararı yapıyoruz, evet. Hani evet öyle, evet evet öyle.
Çünkü çok küçük yaşta öğrendiğiniz için değil mi? Annelerden. Ölçü falan yok.
Ölçü yok bizde öyle.
Ay çok güzel koktu. Annemler sever misiniz?
Evet.
Sevilmez mi? Onlarla büyüdüler. Kuymakla, horisle büyüdüler. Peynir helvasıyla büyüdüler. Çok doğal ürünler kullanıyorlar. Gelenlere misafir sofrası hazırladıklarında ikram ettiklerinin tüm malzemelerini kendileri üretiyorlar. Unu kendilerinin, domatesi, salatalığı topluyorlar. Çok güzel. Sular akıyor şakır şakır burada.
Su alabilir miyiz?
Ha, ne istedin anne?
Su isti.
Su. Evet, büyükler bilirler. Heh, sağ olasın. Su takviyesi yapalım. Sen bana yeter de. Yeterli.
Yağımızı çıkardık böyle.
Oo.
Hı hı.
Kaymak böyle top top oldu.
Evet.
Orada da kahvaltı sofrası kuruluyor. Gençler tek tek getiriyorlar. Upuzun bir sofra. Pişiler görüyorum. Göbü de denilir değil mi? Hmm, acıka var, gözleme var. Aman Allah'ım.
Yağımızı çıkardık böyle.
Oo.
Hı hı.
Kaymak böyle top top oldu.
Evet.
Mısır unuyla karışınca.
Hı hı. Şimdi birazcık tuzumuzu ilave edeceğiz.
Hı hı.
Tuzu önceden ilave ederseniz pişme süresini uzatırsınız. Sonrasında atmakta fayda var, değil mi?
Öyle mi? Evet. Öyle diyorsunuz, <laughs> öyledir.
Sen buralı mısın?
Evet, buralıyım.
Yoksa gelin mi geldin?
Bu, e, gelin geldim, aynı köylüyüz, buralıyım yani.
Yani çocukluk aşkı.
Yok, aşk değil, görücü sudan.
Görücü usulü, canımsın.
Evet, görücü sudan. Hı hı.
Kaç evladın var?
Üç.
Üç, Allah bağışlasın maşallah.
Amin cümlemize. Bu tamam herhalde buna.
Tamam mı?
Tamam. Yeterli mi ki?
Yok dediler.
Yok mu?
Teyzem yok dedi. Karıştır dedi, devam.
Vallahi evet.
Sen ne yaptın?
Ben de yapıyorum.
Oo.
Kavuruyorum.
Beyaz ununu ilave ettin kaymağın üzerine.
Evet. Evet.
Birisi kaymak ve beyaz unla yapılıyor horis. Kuymak da kaymak ve mısır unuyla hazırlanıyor. Ne kadar sürede hazır olur?
Evet. Yarım saat içinde.
Yarım saat.
Hı.
Ne diyorsun anne?
Diyor ki köpür. Köpürüyor diyor da.
Ne olacak, köpürmeyecek mi? Köpürecek. Köpürecek.
Ha, köpürecek. Mısır unundan olduğu için şey gibi.
Çok güzel. O zaman kuymağımızı burada pişirmeye devam edelim. Ne kadar sürede hazır? iki üç dakika.
Ha, iki üç dakika sürmesen hani şimdi.
iki üç dakikada. Horis'in bir yarım saat daha karıştırılması gerekiyormuş. Onu da hazırlayalım. Sonra hep beraber kahvaltı sofrasına geçelim.
Evet.
Değil mi? Çok güzel bir kıvama geldi. Mis gibi kokuyor. Unu güzelce kavurduk. Fındık ezmesi gibi oldu. Şimdi peynirimizi atacağız. Peynirimizi e, ne zaman atacağımıza nasıl karar veriyoruz?
Bu peynir içine batırdığım zaman, eridiği zaman hele sıcaktır bu.
O zaman anlıyoruz.
Erimeyecek. Evet.
Mesela
Getir bakalım.
şöyle. E, daha var mı?
Ha, bakalım.
Atabiliriz değil mi? Uzatıyor peyniri. Şöyle. O zaman ne kadar gerekiyorsa senden ricam.
Hepsini katacağım herhalde bunun.
Hmm.
Buna göre hazırlanır.
Peyniri attıktan sonra ne kadar süre kalacak?
O peyniri biraz karıştırıp yedirene kadar. Süresi yok onun.
Yedireceğiz. O kadar.
Onun süresi yok. Bitmiş.
Çok güzel. Senin evdekiler seviyorlar mı?
Seviyorlar.
Bey, evlatlar.
Seviyorlar.
Seviyorlar değil mi?
Evet.
Canımsın ya. Of. Bol peynirli, çeçil peynirli horis yaptık. Erzurum'da ekmek sofrası denilir. Ekmek sofrası orada kuruldu. Şimdi hazırladıklarımızı götürelim hep beraber. Değil mi annem? Canlarım benim. Afiyetle güzelce kahvaltımızı yapalım.
Hey hey hey, Geçeyim aman aman.
Oo! İnşallah.
Yol sizin olsun bir tanem aman.
Şöyle, şöyle tutalım. Peynirden tel tel oldu değil mi? Şöyle o, o tarafa koyalım.
Lütfen.
Şöyle
İçeyim aman aman. Bal sizin olsun bir tanem aman.
Oo, bu nedir?
Pestil çullaması.
Pestil çullaması yumurtayla.
Evet. Yumurtayla pestil.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Canımsın. Soframız çok zengin, çok bereketli. Pestil çullaması da geldi. Pestil orada, ceviz orada. O en baştaki nedir anneciğim? Gözleme. Neli o?
Cevizli.
Cevizli gözleme var. Pişi denilir kimi yerde. Siz ne diyorsunuz?
Hurma tatlısıymış o da.
Hurma tatlısı. Reçellerimiz var. Böğürtlen, çilek ve vişne. Doğru mudur?
Evet, doğru.
Harika. Balımız var. Bal arıcılık yapılıyor mu?
Yapılıyor.
Pehlivanlı köyünde.
Evet.
Her şey var mı?
Her şey var. <laughs> Bereketli.
Bereketli. Sağlıklısınız maşallah.
Yok, yok bir şey yoktur da her şey
Sağlıklı.
Allah sağlıklı uzun ömür versin
olsun. Amin, amin.
Evet.
size.
Öyle size de.
Şeker, kolesterol herhangi bir şey var mı?
Size de.
Yok.
Yok. Temiz hava.
Yok.
Her şey doğal.
Temiz hava. Her şey doğal.
İnsanlar da doğal.
İnsanlar da doğal.
Ay canlarım çok güzeller. Bu peynir
Yediğimiz de doğal.
Basma peynir. Basma peynir.
basma peyniri.
Evet.
Küflü.
Küfre.
Protein değeri yüksek.
Evet.
Çok sağlıklıdır. Orada çeçil peyniri de görüyorum. Bir de acıka. Bu bostandan topladıkları domateslerle hazırlıyorlar. İçinde neler var?
İçinde ben onu <laughs> yapmam.
Biber.
Sen bin yapmıyorsun. Sen yapıyor musun aşkım?
Yapıyorum da biber katarsın, acı biber, sos biber.
Heh.
Domatesi kaynatırsın. Az bir de yağ damlat, bir güzel olsun diye paylaşsın diye. İşte öyle yani üstüne şey koy. He.
Yaz.
Sarımsak.
He.
Ay semaver de geldi. Acıkamızın içerisinde sarımsak var, acı biber var ve domates var. Ekmeğin üzerine sürüp sürüp yiyeceğiz. Teşekkür ederim. Oo, keyfe bak. Şu domatesi uzatabilir misin biberi lütfen? Kokusundan mahrum kalmayalım. Muhteşem. Bunu da ona alalım. Şöyle. Hmm, anneannemlerle. Herkese çatal bıçak dağıtalım lütfen. Bu nedir?
Tandır ketesi.
Tandır ketesi.
Evet.
Sen mi yaptın?
Görümcem.
Görümcen mi yaptı? Ay parçası gibi oturuyor. Çaylarımızı koyalım, sonra afiyetle Pehlivanlı Köyü hanımlarının hazırlamış olduğu Erzurum'a özgü güzel lezzetlerin tadına bakalım. Çayımızı yudumlayalım, ardından e, köye gelmişiz. Pehlivanlı Köyü sadece kahvaltıyla ibaret değil, doğal güzelliklerini ve birbirinden eşsiz lezzetleriyle de devam edelim. Tamam mı? Hadi bakalım, afiyet olsun, bereketli olsun. Buyurun.
Hey hey, Bozkır dedikleri aman aman, büyük kasaba bir tanem aman.